Saadet Partisi Eskişehir İl Başkanlığı kente düzenlenen tarım fuarında hükümetin uyguladığı ekonomi politikalarının tarım ve hayvancılığın yok olmasına sebep olduğunu belirtti.
on yıldan beri I M F politikalarından, Derviş Fischer modelinden vazgeçmemişler, tarım ve hayvancılığın yok edilmesine göz yummuşlardır.
Bu açıklamalar Saadet Partisi Eskişehir İl Başkanı Fesih Bingöl'e ait. Bu yıl Eskişehir'de ikincisi düzenlenen Uluslararası Eskişehir Tarım Fuarı'nda incelemelerde bulunan Saadet Partisi Eskişehir İl Yönetim Kurulu üyeleri bir basın açıklaması yaptı.
Gübre fiyatlarındaki ve diğer girdilerde, girdilerdeki artışlar, mazot fiyatlarının sürekli artışı, az da olsa ekmeğini bu yoldan temin eden çiftçi ve üreticimizin belini bükmüş, adeta hayatlarını borçla sürdürür hale gelmişlerdir. Oysa Amerika Birleşik Devletleri'nde yüz milyar dolar, Avrupa Birliği ülkelerinde altmış milyar dolar, ülkemizde üç milyar do-, üç buçuk milyar dolar sadece tarıma destek verilmektedir. Bu destek bilinçli olarak doğrudan gelir desteği adı altında verilmekte. Oysa gerçekten üretene, üreticiye verilmesi gereklidir diye düşünüyoruz. Uluslararası Tarım Örgütü F A O'nun verilerine göre dünyada bir milyar insan açlık tehlikesiyle karşı karşıya bulunmaktadır.
İl Başkanı Bingöl günümüzde uygulanan yanlış tarım politikalarının dünyada yaşanan açlığa sebep olduğunu belirtti. Eskişehir İl Başkanı yaptığı açıklamada tarım ve hayvancılık bakımından dünyada kendi kendine yetebilen yedi ülkeden biri olan Türkiye'nin izlenen yanlış tarım politikaları yüzünden en temel gıda maddelerini ithal eden ülke durumuna düşürüldüğünü belirtti. Milli Görüş Partilerinin iktidar olduğu dönemlerde tarım ve hayvancılık bakımından köylünün, çiftçinin ve üreticinin yüzünün güldüğünü hatırlatan Fesih Bingöl, Milli Görüş'ün tek temsilcisi Saadet Partisi olarak yapılan yanlışlıklara her zaman itiraz edeceklerini söyledi.
I M F politikalarından, Derviş Fischer modelinden vazgeç.
Evet sevgili seyirciler, Saadet Partisi Eskişehir İl Başkanı'nın açıklamaları bu şekilde. Şu anda telefon attığımızda kendisi Fesih Bingöl, Saadet Partisi Eskişehir İl Başkanı. Hayırlı sabahlar e, Sayın Bingöl.
Hayırlı sabahlar. Teşekkür ederim. Hayırlı sabahlar diliyorum ben de. Buyurun.
Biz de teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Yanlış tarım, tarım politikaları diyorsunuz. Yüzünden tarım ve hayvancılık yok olmuştur diyorsunuz. Biraz açar mısınız?
Evet.
Gözlemleriniz neler Anadolu'dan?
Efendim gerçekten e, partimizin, özellikle Milli Görüş'ün tek temsilcisi olan Saadet Partisi'nin yıllardan beri bu tarım ve politikalarına önem verdiğini hepimiz biliyoruz.
Evet.
E, yaptığımız basın açıklamasında da bunu ifade ettik. Özellikle yanlış politikalardan en önemlileri ülkenin yeterli ve dengeli beslenmesi, herhangi bir engelle karşılaşması halinde stratejik bir öneme sahip olan tarım, özellikle iklimimizin sahip olduğumuz Bitkisel çeşitlilik, su potansiyelimiz ve yetişmiş insan gücünden en az derecede faydalanılmaktadır. Bu, da, bu, bu arada arazilerin parçalanmışlığı, toprak ıslahının yapılamamış olması, sulama ve drenaj gibi alt yatırımlar, tam, alt, alt yatırımların tamamlanmamış olması, bilimin getirdiği yeniliklerden üreticiye ulaştırılamaması, yönlendirici planlama, planlamaların yapılamaması, üre, e, ürün borsalarının yeterince oluşmaması, üretici birliklerinin katılımcı ve üreticiye destek verecek bir anlayışla yönetilmeyişi ve amacına uygun çalışmaması en önemli gerekçelerdir.
Evet. Yani tarımın e, bu hale gelmesinin sebeplerinden olarak görüyorsunuz.
Evet.
Eskişehir özelinde e, biraz konuşacak olursak sizin gö- gözlemleriniz bundan yirmi sene öncesi veya otuz sene öncesiyle bugünü karşılaştırdığınızda net olarak e, bir iki fotoğraf bize e, verebilir misiniz? Neler var farklılık olarak?
Böyle bir elbette efendim, Eskişehir'imiz tabii bin dokuz yüz yetmişli yıllarda gelişmişlik sıralama, sıralamasında İstanbul, Ankara, İzmir ve Bursa'dan sonra dördüncü şehir iken maalesef iki bin on bir yılında, iki bin on iki yılların sonlarına doğru, ortalarına doğru diyelim, gelişmişlik sıralamasında on altı büyük şehirden on birinci sırada yer bulmaktadır.
Evet.
Bu hem sanayi alanında hem tarım alanında hak ettiği noktada olmadığını ifade ediyor. Eskişehir gerçekten coğrafi konum olarak da İç Anadolu bölgesinde çok büyük arazileri var. Bu araziler değerlendirilemiyor. Bunu rakamsal olarak ifade edersek yaklaşık on beş yıl öncesine Eskişehir'deki arazilerin yüzde altmışı ekilebilir haldeydi.
Hı hı.
Verimli araziler, bunu böyle söylemek lazım, sulanabilir.
Evet. Evet.
Fakat iki bin on bir yılın sonunda yaptığımız bir çalışma neticesinde ancak yüzde yirmilik bir kısmı ekilebilir halde. Dolayısıyla insanlarımız, bu işle uğraşanlar köylerini ve bu işleri terk ederek şehir merkezine yerleşiyorlar. Şehirde de ciddi bir nüfus artışı var ve bu şehre gelenler de gerçekten işsiz kalıyorlar. Evet.
Evet. Yani dolayısıyla bir e, tarımda geriye doğru bir gidiş var diyorsunuz.
Kesinlikle var. Evet, evet.
Ye, kendi kendine dünyada kendi kendine yetebilen yedi ülkeden biriydik.
Özellikle
Ancak şimdi ithal eder pozisyona geldik diyorsunuz. Acaba bunun e, sebeplerinden olarak neleri görüyorsunuz siz direkt olarak?
evet. Efendim özellikle tarım politikalarının I M F kontrolünü olması, dolayısıyla I M F'nin özellikle bu işe müdahale etmesi, dolayısıyla gerçekten tarımın gelişmesini engelleyen art maksatlı kotaların olmasından ötürü bu noktaya geldi. Özellikle tarımda teknolojiden istifade edilmiyor. Dolayısıyla E, Eskişehir'in bu anlamda gerçekten iki tane üniversitesi de var. Fakat bu iki üniversiteden bu anlamda Ziraat Fakültesi de var. Tarım ve hayvancılıkla uğraşanlar bundan yeterince istifade edemiyorlar. Dolayısıyla bu anlamda bundan birkaç gün önce özellikle uluslararası bir sempozyumda bir Amerikalı profesörün önemli bir cümlesi vardı. iki bin on beş yılında dünyada en stratejik ürün artık tarım olacaktır demişti ve tarıma yatırım yapılması gerektiği ısrarla ve defaten vurgulanmıştı. Dolayısıyla biz de e, milli görüş olarak zaten yıllardan beri hükümetlerde ortaklık yapan merhum hocamız Erbakan hocamızın da özellikle beş yıllık kalkınma planlarında tarım ve hayvancılığa bu anlamda önem vermesi, işte bundan birkaç gün önce bir Amerikalı profesörün ifade ettiği geleceğin en stratejik ürünü olan tarımın önemsenmesinin gerektiğini ortaya koymuştur. Evet.
Evet, e, Fesih Bey, peki tarımda destekleri e, eleştiriyorsunuz.
Evet.
Yani e, hem eleştiriyorsunuz hem de az diyorsunuz. Neden? Yani bir dengesizlik mi görüyorsunuz yoksa?
Evet efendim. Efendim e, bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde yılda tarıma yüz milyar dolar destek, Avrupa ülkelerinde altmış milyar dolar, ülkemizde sadece bu, bu destek üç buçuk milyar dolar civarındadır.
Evet.
Ve ülkemizde bu yapılan destek sadece doğrudan gelir desteği adı altında yapılmakta. Dolayısıyla üreticiye, bu işi yapanlara verilmemektedir. Oysa bu ileri demokrat, ileri ülkelerde, Batı ülkelerinde girdiler ve ürün üzerinden yapılması lazım. Dolayısıyla ülkemizde ürün ve girdiler üzerinden yapılmamakta, sadece ham toprak arazisi tapusu olan insanlara yapılmaktadır. Dolayısıyla bu da haksızlıktır ve üreticiye teşvik anlamında değil, as hatta şöyle yorumlayabiliriz. Tam da bu işi yapan insanlara belirli bir miktarda para vererek tarımın yok edilmesi projesidir.
Evet, biz yani biz de öyle biliyoruz. Yani mesela ben de kendimden, yani bizim e, Trabzon'dan biliyoruz. Çay arazisi sizin e, diyelim ki e, on birim çay araziniz varsa bunun belli bir kes, e, belli bir kısmını e, iptal ediyorsunuz. Yani çayı kökten kesiyorsunuz ve devlet bunun karşılığında size bir para veriyor.
Evet.
Dolayısıyla orada bir üretim olmamış oluyor. Bunu mu demek istiyorsunuz?
Evet, aynen öyle efendim.
Yani diğer e, pancarda da aynı şekilde, tütün de hakeza öyle şekilde. Dolayısıyla siz diyorsunuz ki tarım destekleri artırılmalı ama şekli değiştirilmeli diyorsunuz.
Kesinlikle değiştirilmelidir.
Üret, üretime e, yönelik bir teşvik olması lazım diyorsunuz.
Kesinlikle efendim. Ayrıca Eskişehir özelinde bundan yaklaşık iki buçuk ay önce de yine bir çalışmamız oldu. Özellikle Eskişehir tarımının en önemli bel kaynağı olan şeker fabrikaları da özelleştirme kapsamına alındı.
Evet.
Bugün Eskişehir'de şeker Pancarıyla uğraşan on yedi bine yakın çiftçimiz var, köylümüz var.
Evet.
Eskişehir Şeker Fabrikası da özelleştirme programına alındı. Bu eğer uygulamaya sokulursa Eskişehir'de biraz önce ifade ettiğim gibi tarımla uğraşanların oranı yüzde beşlere bile düşebilir diye düşünüyoruz. Bu da bizim açımızdan tehlike sinyalleri olarak değerlendirilebilir.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Umarız tabii bu uyarılarınız, bir de açıklamanızda şuna da yer vermişsiniz. Bir kardeşane bir açıklama olarak, yani biz bir yapıcı eleştiri olarak bu eleştirilerinizi gerçekleştirdiğinizi söylüyorsunuz. Umarız dinlenilir. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben de çok teşekkür ederim. Böyle bir fırsat bize tanıdınız. Hayırlı günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet sevgili seyirciler, Saadet Partisi Eskişehir İl Başkanı Fesih Bingöl'le tarım, tarım politikalarında yapmış oldukları eleştirileri dinlemiş olduk.